Var. Allahu Ekber.
Geç geç.
Adam bacon'a dönüştü ama.
<laughs>
Arkadaşlar gülmeyelim lütfen, bir ciddiyet istiyorum. Sizlere bir duyuru paylaşmak isterim.
Ha.
Bu yaz Kur'an kursu eğitimlerimiz, bir dakika. Bu yaz Kur'an kursu eğitimlerimiz başlıyor gençler.
Arkaya gelin şöyle.
Bunun
Yay!
İmamım bu ne yapıyor ya?
Gelirim aga. Şuraya gelin arkaya doğru, arka safların arkasına geçin beyler.
Oğlum bak. Gel gel şuraya doğru gel.
Ben uyuşturucu şimdi.
Şuraya doğru gel. Şuraya doğru gel. Lan yerinde dursana.
Böyle böyle böyle.
İmamım, İmamım alın
<laughs> İmam.
İmam cinayet işliyor amına.
birbirine bakayım imamım.
Böyle insanları Kur'an kursuna almayacağız arkadaşlar. Anlaşıldı.
Kur'an kursu bu Rey Mysterio.
Ben ezanımı okuyorum, sonra namazımıza başlıyoruz gençler.
Oğlum
Vuruşmayın, vuruşanı sikerim.
kadına vuruyor. İmamım.
Emir gel gel Emir.
At tepe at kafasını siktiğim.
<laughs> Sese bak. Sese bak.
Yat.
Yapma yapma.
Ya bunun.
Susun lan susun.
İmamım çok pardon. Çok pardon.
Çok pardon. Aşkım çok pardon.
İmamım çok pardon.
Oğlum adam.
Gülen bu arada imana saygısızlık eder. Yeme orospu.
Camide yemek yiyebiliyor muyduk?
Oğlum yere kırıntıları dökün.
Bekliyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yemeyin artık, susun ya.
La ilahe illallah.
Ciddi susun, ciddi susun bu arada.
Sesi gelmiyor ki.
Şöyle çağırdım hemen.
İmamım mikrofon bozuk. Adam mı ne
Ayakkabını çıkar
Çıkar lan.
diyorsun ayol?
kafir.
Çok pardon.
Hadi bitsin de şu namaz bir.
Şunu bu arada idam ederim söyleyeyim.
İmamım.
Beyler yerinize geçin.
İmamım, imamım çok pardon.
Etmeyin.
Oğlum adam bak adam camide twerk atıyor.
Görüyor musun? Görüyor musun yeni nesil nasıl ya?
Orospu.
Beyler dışarı çık, dışarı çık. Aksel Thomas dışarı çık.
Ben cami dışında öldürdüm ama.
Dışarıya.
İmamım bir şey sorabilir miyim?
Oğlum ezan okunuyor, ne sorması, sus da dinle şunu ya.
Kapıyı
Hocam PvP atıyorlar camide. <laughs>
Siz hak ettiniz bunu ya.
Camide
Oh mis gibi sessizlik ya.
Allahu Ekber. Benim namazım bitti. Hizmet yapmayacağım ben.
Beyler gitmeyin bu arada cidden. Namaz bitmedi.
Ezan okuyor, gitmeyin.
Ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Gitmeyin.
Kaç saattir okunamadım.
Beyler ciddi sıra olun.
Olduk, AFK bırakıyorum bunu.
Tamam ezanı durdurdum kanka. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz bak. Ne yapıyorsun? Geç yerine. Bak yemek yeme artık. Yemin ederim Insway'den giderim aldırtırım üzerindeki her şeyi ya.
Açım tamam.
Neyse arkadaşlar başlıyoruz. Seslerinizi açıyorum. Tamam mı? Lütfen sessizlik. Konuşanı cidden öldürürüm, infazını ben kendim veririm.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ben başlıyorum, ben başlıyorum ilk önce ben başlıyorum.
Bismillah.
Cemaat var burada, özürlü. Neyse.
Dua etmek sevaptır.
Allah rızası bugünkü yas namazının farzını kıl.
İmam efendi.
Arkadaşlar bir dakika. Herkes şöyle tesbihlerinizi al.
Niyet ettim Allah.
Oldu. <laughs>
İmamım idam edebilir miyiz?
Pardon. Dur. <laughs>
İbret alem için bunu öldürmek istiyorum.
Her şeyi hallediyor musunuz?
İbret alem için.
Vurmayın, vurmayın bak. Bak beyler troll yapmayın, ciddiyim burada ya.
Adam aksolot koyuyor. Biz mi troll yapıyoruz? Allah Allah.
Hayır, Mert yapmadı. Engin yaptı.
Engin yap.
Engin yaptı amına.
Engin yaptı.
Düzelt düzelt.
Bir söyle. La yarram kırma bak. Düzgün koyuyorum.
Beyler siz camiyi düzeltin, ben geliyorum. Benim safıma da şey koy. Halı koy oğlum.
Ben ezanı sonra kılacağım.
İmam bir şey sorabilir miyim?
Ay namazı pardon.
Ebenin ama olur.
Ya bak.
Şunu idam etmek istiyorum.
Olur.
Hakimim idam edebilir miyim? Hakim efendi.
<laughs>
Hakim belirlemedi.
Beyler idam etme, idam etme, idam etme, idam etme, idam etme.
Hakim.
Abi bak bende ne var?
Beyler.
İmamım.
İmam efendi bir şey sorabilir miyim?
İyi sen de o varsa tamam. Hadi beyler. Yavaş
Hadi hadi hadi.
İmam
Hadi
bir şekilde, düzgün bir
efendi.
hadi saflar hadi.
şekilde kılıyoruz.
İmam efendi bir şey sorabilir miyim?
Aa ben abdest almayı unuttum. Ben abdest almayı unuttum.
Buyur efendim. Evet,
Hafiften Güven Demir'e
Atımla beraber aldım.
evet gidin bir abdestinizi alın.
benziyorsunuz ama.
Gidin bir abdestinizi alın almayanlar.
Ben atımla beraber aldım. Ben atımla beraber aldım.
Tamamdır.
Beraber aldım.
Tamam efendim.
Niyet ettim Allah
Abdestini almayanlar git.
Hafiften Güven Demir'e benziyorsunuz.
rızası için abdest almaya. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya.
Vurma kimseyi, vurma.
Oğlum hayırdır lan abdest alan adama dayı.
Adam belki namaz kılacak. Bırak ama.
Gel gel sen Eymen yanıma gel Eymen. Oğlum aa Reis gel gel. Reis gel.
Aha.
Çok şükür yarabbim.
İmam mı olacaksın kardeşim yani?
Cehennemden geldi. Sen imamlığın nerede?
İmamı kovalıyor.
Dur dur dur.
Durun ama.
Cemaatimiz çok güçlü gençler.
<laughs>
Neyse. Şu
Baltalı falan.
Kestik hocam.
köşede bir yemeklerimizi yiyelim. Namaz kılarken.
Sevaptır hocam.
Ben fakirim.
Bay şey
Ben fakirim.
Beyler saflara geçelim. Saflara geçelim. Saflara geçelim.
Mike, hurmaları paylaştırın. Hurmaları paylaştırın.
Herkesin yanında tesbih var değil mi arkadaşlar?
Ne yapıyor
Herkesin yanında bir tesbih var değil mi?
oğlum bu? Oğlum bu. Ben bura benim.
Elin Beyler yemeyin artık.
Beyler yeşillere geçin. Beyler yeşillere.
Yemeyin artık. Yeşillere geç. Heh.
Oğlum hepsi şey.
Elinizde tesbihiniz var değil mi?
Sıkışın.
Tesbih var değil mi? Tesbih bak elimdekinden var değil mi?
Ha, evet hocam.
Tamamdır. Gençler şimdi başlıyoruz. Sessizlik istiyorum. Tamam mı? Yeşil safa geç Aksolt. Yeşil safa geç.
Yeşil safa geçmesine gerek yok. Sıkıştırın.
Var oğlum.
Safları sıklaştırın.
Peygamber
Safları
Sessiz ol.
Efendimizin en sevdiği renk.
sıklaştırın.
Sessiz ol. Tamamdır. Başlıyoruz gençler.
Yeşil yapaydım o zaman.
Allahu Ekber.
Sus lan köpek.
Allahu Ekber.
Ekber. Semi diye.
Allahu Ekber.
<coughs>
Kulü vallahi
Allahu Ekber.
İmam Efendi Semallah Hamide.
Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber.
Tahmin.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme tesselame ve min tesselam ve barakte ya lel celali vel ikram. Allah kabul etsin arkadaşlar.
Sağ ol.
Allah kabul etsin İmam Efendi.
Blessed.
Ver elini öpeyim imamım.
Sağ olun da İmam Efendi sana bir şey soracağım. İmam Efendi
Kur'an kursu eğitimlerimiz
Abi mi? Ne diyorsun lan
size bir şey sorabilir miyim?
başlayacak.
yarram?
Buyur.
İmam Efendi siz hafiften Güven Demir'e benziyorsunuz da.
Aşkım çok pardon. Lan ben düştüm balkondan.
Bir dakika İmam Efendi, İmam Efendi, İmam Efendi.
Lan ben popon.
Beni dinle.
Buyurun.
Bak.
Beyler ben çıkıyorum, Allah'a emanet olun.
Şu megafondan çıkayım da.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'a emanet olun beyler.
Beyler gelin.
Görüşürüz.
Seni sus lan.
Caminin yanında hepinize.
Sus. Sus. Beyler seni Allah halimi Beyler seni Allah hamide demi atı kaçırıyorum, atı kaçırıyorum.
Cami hepinize şey ısmarlıyorum, çay ısmarlıyorum. Gelin caminin yanında hepinize çay ısmarlıyorum.
Beyler tespih çekeceğiz.
Atıver, atıver, atıver.
Beyler tespih çekeceğiz. Olduğunuz yerde durun. Beyler tespih çekeceğiz.
Atı, atı. Çay ısmarlıyorum, atıver.
At, beyler siz elindekiyle çekin. Tamam mı? Elinizde ne varsa çekin elinizdekiyle. İnsan orman meyveleri.
Çekin elinizle, elinizle çekin.
İmam abi ne oğlum?
Al, al bunu da çek, al.
İmam abi.
Uyuşturucu getirdi adam.
Çaylarınızı getirdim.
Oo çok çok sağ ol yavrum.
Oo. Arkada iksir bastı.
Sağ ol yavrum.
Oh.
Susun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor oğlum? Neyse arkadaşlar.
Allah bunu kafanı kırarım dayı. Allah bunu. Allah.
<laughs>
100 tane 100 kere Bismillah diyeceğiz. Tesbihimizi çekeceğiz.
Oha, 33 33. 100 tane 33 yok.
Bismillah, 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 bismillah.
Olduğun yerde dur, kafana vururum he.
Ben sözümü tutarım.
Bak.
Bismillah, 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 bismillah,
Aa, hasar yemiyor lan.
Vuruşanı öldürürüm burada.
bismillah, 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 bismillah.
Vuruşanı öldür.
Aga.
Bismillah,
Korkuyorum ben de.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Ya bir sus yarram. <laughs>
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Döverim seni Emir, sus. Arkadaşlar Kur'an kursunda sizlere çok güzel şeyler öğreteceğim. Bu ne yapıyor ama? Neyse. Kur'an kursuna ciddiyim burada. Kur'an kursuna düzgün ol, düzgün şımar. Ya beyler ben bunu Discord'dan susturuyorum amına koyayım ya.
İmam Efendi. İmam Efendi, beni bir dinler misiniz? Müminim.
<laughs>
Gel buraya. Mümin Efendi.
Oturun gençler.
Gelin benimle.
Sorularınızı sorun bana. Oturun, oturun. Ay Allah'ım belim de ağrımış.
Mümin Efendi. Mümin Efendi.
Buyur. Buyur, buyur, buyur.
Bu camimizin ikinci katı nerede?
Sana şöyle söyleyeyim, bizim camimiz daha yeni yapılmıştır. Genç.
O zaman niye duruyoruz? Kalkın yapalım. Adam eşekle ön kaldırıyor oradan bırak.
Gençler, bizim camimizin ikinci katı olmayacak. Ne yaptın oğlum?
Beyler bakın Axolotl bile geldi, dur. Bak.
Allah.
<laughs> Allah'ım ya Rabb.
Eşeğini de seni de
Eşeğim öldü. Öldü öldü yarım.
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım.
O çocuk ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Kanka cidden
Sürekli kabul eder misiniz?
Kanka eşeğim ölmeyecekti bu arada. Engin eşeğimi spamlar mısın?
Allah.
<laughs> Engin.
Allahu Ekber Allah. İmam Efendi şey okuyun.
Eşeğimi spamlar mısın?
Eşeği bir okuyalım, üfleyelim, belki dirilir.
Engin.
Sure okuyun.
Eşeğimi geri getirir misin de?
Tamam. İmam Efendi sure okuyun.
Nasıl getirelim oğlum? Kafir misin sen?
İzle. Efendi sure okuyun sure.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak!
Heh. Eğer git Çınar.
Ekber.
Öldürürüm.
Oğlum sen niye bana vuruyorsun ki dayı?
Keserim. Keserim.
Sen bana niye vuruyorsun ki dayı? Ama bu iş ısma düş.
İn bakayım bunun üzerinden sen.
<laughs> Engin şey diyor bir de.
Bundan sonra bu eşek benim, hadi bay bay.
Bak eşeğimi çalıyor imam. Ay o.
İmam çalıyor zaten eşeğini ama.
Mal eşeği niye öldürüyorsun? Amına kodumun özürlüsü.
Engin bir daha çıkar. Engin eşek.
Yok bir daha çıkartmayacak Engin.
Efendi sure okuyun.
Ya arkadaşlar cidden oturacak mısınız yoksa troll mü yapmaya devam mı edeceksiniz kanka?
Eşeğimi öldüren ben değilim.
Çocuğun eşeği ölmüş.
Ha.
Allahu Ekber Allahu Ekber.
Eşeğini sikeceğim. Eşeğini de seni de.
Eğer
Abi ben at bulmaya gidiyorum.
ha.
Allah'a emanet.
Al al. Gir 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 oyna. Ya Emir.
Bak beni öldürüyor. Beni öldürüyor. Hamza beni öldürüyor.
Kediyor çünkü.
Eymen ya Hamza yapma, oturacağız biz. Çocuğun eşeği öldü.
Oturmuyor bu salak.
Eşeği al.
Eşeğim öldü.
Ya eşeğinin amını sikerim bak he.
Eşekleri kaldırıyor amına koyayım.
Eşeğini çoğaltalım bak.
Kaldıramaz mıyım? Yasak mı Engin? Yasak mı?
Kanka burada ne yaptığımız şeye bak, onun yaptığı şeye bak kanka, trollüyor.
Kaldırırsın. Git eşeğini benim evime bırak.
Haklı kanka, biz orada konuşuyoruz. Adam eşek diyor. Yanımızda lol kaldırıyor ama.
İyi oldu amına koyayım.
Eşek patladı.
Kanka yok eşek bizi öldürmedik.
Engin.
Kendi koyamazsın kanka. Bizi öldürmedik. Koyamazsın.
Eşeği siktim öldü kanka.
Bu arada biz bir şey yapmadık.
Beyler sakince oturun.
Ben at arıyorum. Efendi. Bir time set day gelir mi ya?
Açmayacağım sesini, sus lan. Neyse. Bak geri zekalı çıktı gördün mü kanka ya? Tamam ver şunun eşeğini. Koy şunun eşeğini.
Eşeğini vereceğim lan gel. Yine. Eşek vereceğim eşek. Eşek. Heh.
İmam abi bana da at verir mi?
Verme bunun eşeğini.
<laughs>
Emir seni verecekler. Adak olarak.
Şimdi Emir'in sesi kapalı galiba.
Evet, Emir'in sesini özellikle kapattık.
Evet, Emir'in sesini kapattım çünkü çok.
Çek.
Çünkü çok boş yapıyor.
Eşek çek.
İmam Bey. Bak bak bak.
Bak kanka şunu kilitler misin be?
Bak.
Aklı başına gelsin.
Şunu bir götten siker misin?
Ayıp ya. Ayıp kardeşim.
Allah'ım ya.
Kanka evine bağla da şunu. Ondan sonra halledersin.
Kime götür.
Kayışın yok mu oğlum senin ya?
Gel vereyim, gel tespih olarak kullanırsın.
Beyler kayış nasıl yapılıyor?
Kayış vereceğim.
Ya tuttu tuttu tamam evine bırakır. Neyse gençler.
Oğlum ya at yok.
Ya. Ya tamam biz sana eşek buluruz ya gel. Çek Çınar'ı çek buraya.
Abi
Çek.
Çek abi ben anasının amına gittim de. Eşek aramak için. Oo mağara buldum. Dalsam mı lan?
Yok duymuyoruz kanka sesin kapalı ama.
Yok senin kafanı sikeyim.
İyi açıyorum sesini bak bir gıdımını duyarsan seni atarım harbi sunucudan atarım. Bir gıdımını bak.
Yalnız mı artık?
Ne oluyor oğlum?
Zombi saldırıyor ama.
Çok sağ olun.
İmam olmayan efendi.
Ben çıkıyorum, hadi bay bay.
Öyle. Lan sana saldıracak. Sana saldıracak. Engin.
Kim? Allahu Ekber. Ben.
O benim üzerime atıyor. Benim üzerime atıyor zombiye. Ya şurada düzgünce konuşamadık. Allah kahretmesin. Ne oluyor lan?
İmam olmayan bey, İmam olmayan bey. Bana da bir tane at böyle oksanız üfleseniz gelir mi ya?
Gelir gelir. Çek Engin Çınar'ı çek buraya.
Yok ben koşa koşa geldim.